De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Allah sizi severse günahlarınızı bağışlar. O zaman Peygamberimize sorumluluğumuzun üçüncüsü ona ittiba etmektir. İttiba etmek biraz fiili düzlemi ifade eder. Yani onun izini sürmeyi ifade eder. Onun ibadet hayat, ibadet hayatında yaptıklarını, ahlaki alanda yaptıklarını, ticarette, evlilikte, komşulukta yaptıklarını yapmayı, o izi sürmeyi ifade eder. Ve son olarak لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için güzel örneklikler vardır. Hayatın bütün alanlarını kapsayan bu örneklikleri alacak olanlar ise kimdir? Bir, Allah'la buluşacağına iman eden kişiler için örneklik vardır. İki, ahiret gününün tahakkuk edip yaşadığımız hayatın hesabını vereceğimize iman edenler için örneklik vardır. Üç, Allah'ı çokça zikredenler için, Allah ne der kaygısını hayatının merkezine yerleştirenler için Allah Resulü'nde örneklikler vardır. Biz tam anlamıyla Resulullah'a iman edip, itaat edip, ittiba edip, üsve-i hasene olarak onun örnekliğini temsil edersek işte o zaman bu dönemin başlıca o batıl inanç akımları ve diğer günahlarıyla baş etme imkanını, gücünü yakalamış olabiliriz.